Genel Başkanım, tarım ve çiftçilerin sorunları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi üreten bir Türkiye, üreten bir ülke ekonomik krizi yaşamaz. Ekonomik krizin temelinde üretkenliğin az olduğu görülmüştür. Tarımda yani çiftçimizin desteklenmesi lazım. Kaldı ki bazı FETÖ'yle iltisaklı olduğunu düşünülen kişilerin tarım sektöründe gerçekten tarlada çalışmış, eline çamur batmış, eline diken batmış bu kardeşlerimizin hakkını gasp edercesine onları aldatan, onları dolandıran bazı yapılar var. Bu yapılar onların bence özellikle mesela bizim Osmanlı Ocakları Niğde İl Başkanımızı bu şekilde bir FETÖ'yle iltisaklı olduğunu düşündüğümüz birisi tarafından dolandırıldığını duyduk, işittik. Benden bu arkadaşlar randevu da aldılar, geldiler. Burada toplantıda yaptık. Konuştuk, baktık, yani iyi niyetli olduklarını düşündük. Lakin daha sonra bir baktık ki niyetleri hiç de iyi değil. Ben şimdi zaten Cumhuriyet Başsavcılığımıza bu konuyla ilgili bir görüşme sağlayacağım. Bunların haklarını, köylünün hakkını, üreticilerin hakkını sonuna kadar savunacağız. Kaldı ki bir diğer taraftan benim de bir teşkilatımdaki bir arkadaşımızın hakkını bu şekilde savunacağız. Evet, çiftçinin arkasında duracağız. Çiftçiyi desteklememiz lazım. Çiftçinin hakkını gasp edenlerin de ellerini kırmamız lazım. Nasıl mı? Onların haklarını, hürriyetlerini koruyarak bunu sağlayabiliriz. Burası dağ başı değil herhalde. Yani sen güvenip, yani biliyorsunuz bir güven verip onun güvenini istismar edip daha sonra insanları aldatmanın, dolandırmanın, insanları kervana takmanın bir anlamı yok. Hiç kimsenin yaptığı da yanına kar kalmaması lazım. Üretici her ölçülerde destekleyeceğiz. Üreticinin destekçisi olmamız lazım. Diğer taraftan sanayide, teknolojide de aynı hamleleri görmemiz lazım. Velhasılı kelam bütün kalkınma, bütün üretme, bütün ülkemizde emek veren herkesin haklarını gözetmemiz lazım. Yani sorduğunuz sorudan ben kasıtla görüyorum. Niğde'deki olaydan farkındayım. Niğde'deki çiftçi kardeşlerimiz de ve diğer illerdeki çiftçi kardeşlerimiz de emin olsunlar, haklarını bu devlet koruyacaktır. Bu devletin Cumhuriyet savcıları iş başındadır. Onların temel hak ve hürriyetini sonuna kadar da koruyup kollayacaktır. Ama sabırlı olmak gerekir. Ama işte bu yapıların yapmış olduğu eylemlerini deşifre etmek gerekir. O yüzden de sabıra herkesi davet ediyorum.